Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Bugünkü gündem başlıklarımız çok yoğun. Kırmızı Oda yirmi dördüncü bölüm, bölüm yorumlaması. Daha sonra ortalarda size inanılmaz fayda sağlayacak bir sürprizim. En sonda gündem başlıkları ile ilgili yeni öğrendiğim gelişmeleri aktaracağım. Hazırsanız Kırmızı Oda'nın yirmi dördüncü bölüm yorumlaması gelsin. Arkadaşlar bu bölüme başlarken Nazlı'nın hayali olarak kocasının görüntülerini görmesi, diyaloglara karışmasını fark ettik. Yani Boncuk ve Can'ın hayal dünyasından sonra reelde olan bir insanı da hayali figür olarak Nazlı'nın görmesi ne kadar büyük bir buhranın ve depresyonun içinde olduğunun göstergesi. Gerçekten ben Nazlı adına çok üzüldüm. Nazlı'nın ikinci seansında doktor hanım anlattığı hikayede az çok terk edilme kaygısının nelerden tetiklendiğini anlıyoruz. Zaten her zaman da ne diyoruz? İlk başlarda doğduğumuz evdeki gördüğümüz şeyler hayatın bir şeklinde bize döngüsel olarak geri dönüyor. Recai'nin iş adamı olması, eline sonradan para geçmesi, sonradan güçlenmesi ve gerçekten de ne olduğunu şaşırmasıyla birlikte Nazlı'ya hem arkadaş ortamında hem de baş başayken yapmış olduğu hakaretleri, hor görmeleri izlerken benim gibi eminim ki hepiniz de sinir olmuşsunuzdur. Bebek gibi bir kız, doktor bir kız, bu kadar eğitimli, onu alttan alan bir karısı varken Recai'nin bu kadar duyarsız, ilgisiz ve kaba davranması hepimizin gözünde Recai'yi çok itici bir konuma koyduğuna eminim. Nazlı'nın doktor hanıma anlattığı şeyde Recai'yi bu kadar bırakmamasının, alttan almasının sebebinin terk edilme korkusu olduğunu anladık ve bunu da çocukluğunda babası onları terk edip başka biriyle evlenip iki çocuk sahibi olup Bodrum'a yerleştiğinde yaşadığını söyledi bize. Annesi babasına çok aşık, çok dominant, baskın bir karakter. Kıskançlık yüzünden Nazlı'ya göre babasını evden kaçırmış. Ama aynı zamanda babasının da çok eğitimli, flörtöz, kibar bir adam olduğunu belirtiyor. Fark ettiyseniz doktor hanım orada diyor ki Recai'nin tam tersi bir figür. Çünkü neden? Küçüklüğünde annesi ona diyor ki baban gibi adamlardan uzak dur. Ben size hep ne diyorum arkadaşlar? İster kader motifi deyin, ister en son seyir kitabında anlattığım gibi madenlerimiz deyin. yedi sekiz yaşına kadar çocuk etrafında ne görürse hipnotik bir şekilde onu çekiyor ve hayatında ister istemez ona uygun bir zihin yapısıyla devam ediyor. Nazlı'nın annesinin yaptığı bu yoruma istinaden Nazlı Recai'yi babasının zıttı bir karakter olduğu için onu hiçbir zaman terk etmeyecek ve garanti liman olarak gördü. Nitekim hiç de öyle gelişmedi olaylar. Nazlı terk edilmek istemedikçe, Recai alttan aldıkça Recai Nazlı'dan vazgeçer oldu. Dolayısıyla kader motifi diyoruz ya, ister zıttını yapın, ister aynısını yapın ama bir yerden sonra çocukluk döneminde doğduğunuz evde gördüğünüz şeyler maalesef hayatınızda tezahür ediyor. Seansın sonunda doktor hanım Nazlı'ya çok güzel bir soru soruyor. Nazlı, sana göre annen bu kadar baskın, kıskanç olduğu için terk edilmeyi hak etti. Peki sen? Sen hak ettin mi terk edilmeyi dediğinde, sizce hak etmiş olabilir miyim hocam? Her şeyi alttan alıyorum, bir dediğini iki etmiyorum, susuyorum. Arkadaş ortamlarında bile beni rencide ediyor. Alttan alıyorum, bence ben terk edilmeyi hak etmedim diyor. Ama orada işte çok güzel bir nüans var doktor hanımın dediği. Recai bu kadar pısmış, her şeyi alttan alan Nazlı'yı değil, İlk Nazlı'ya aşık oldu diyor. Şimdi ben Nazlı'nın hikayesini arkadaşlar kitapta buldum. Size de bu hafta içinde büyük ihtimal anlatıp yükleyeceğim. Güzel bir hikaye, yine kısa ve güzel bir hikaye geliyor size. Hazır olun, bildirimlerinizi açın. <laughs> Neyse, Nazlı'dan sonra gelelim biricik Kumru'muza. Arkadaşlar ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Kumru'nun çocukluğu, ergenliği, yetişkinliği bu kadar güzel mi oyunculuk seçimi yapılır? Gerçekten birbirlerinin kopyası, matruşkaları gibi inanılmaz benzememiş mi tipler? Ben aşırı beğendim. Hele özellikle lise döneminde okuyan Kumru'nun büyük Kumru'yla çocukluk Kumru'nun tam ortasında bir tipinin olması, vallahi dedim helal olsun, kardeşi olsa bu kadar benzemezdi. Öncelikle tebrik ediyorum kast ekibini. Kumru'nun babaannesine ne demeli? Yani içimi ısıttı. O kadar güzel bir oyuncu ki kendisi zaten. Daha önceki filmleri, dizilerinden de biliyorum ama resmen babaannenin suratından nur akmıyor mu arkadaşlar? O Kumru'nun yaşadığı travmalara nasıl ilaç gibi gelmiş. Huzurlu birkaç yılım geçti diyor. Böyle gülerek anlatıyor. Tebessümle izledim. O hamur yiyişini, korkarken babaannesinin gelip ona sarılmasını. Ama beni en çok etkileyen de yine bak tüylerim diken diken oldu. Gece kabus görüyor. Gelme, gelme, gelme diyor ya, o çocuğun yaşadığı o travmayı böyle o kadar buram buram hissettim ki, bu her ne kadar film olsa da maalesef biliyoruz ki gerçek hayatta bu tacizlere, istismarlara maruz kalan çocuklarımız var ve şu an bile yani anlatırken bile çok zorlanıyorum. Bu tarz insanlar eğer varsa, eğer bunlardan biri beni izliyorsa gerçekten Allah sizi ıslah etsin diyorum. Bir hayat böyle karartılabilir. Suçsuz, günahsız bir yavrunun başka bir canavar tarafından hayatı ancak bu kadar karartılabilir maalesef.
Ama tabii ki Kumru'nun bu huzurlu ve mutlu dönemi de sonsuza dek sürmüyor. Babaannenin hastalanması ve mide kanseri teşhisi konması, çok az ömrünün kaldığını öğrenmesiyle de babasının emaneti olan Kumru'yu başka birine emanet etmek istiyor ölmeden önce. Bir şey diyemezsiniz, köy yeri yirmi yıl öncesinde tek başına bir kızı orada bırakmak babaannenin de tabii ki içine sinmez. Kimsenin içine sinmez. Sahipsiz bir kız orada ve bir tane talibi geliyor, ona veriyorlar. Bu arada Kumru'nun kayınvalidesi olacak kişinin çok aksi bir titreşimi yok muydu? Yani böyle kayınpeder gülüyor ediyor, çocuk zaten böyle aşık olmuş, hipnoz olmuş gibi ama kayınvalidede bir hinlikler cinlikler çıkacak yine arkadaşlar, söylemedi demeyin, oradan çok çekecek. Sadece şu kafamı karıştırdı. Bundan sonraki bölümde bu evliliğinin neden olduğunu ve bittiğini, daha sonrasında Yavuz'a neden kaçtığını anlatacak. Bir de Yavuz'dan nasıl kurtulduğuyla ilgili bölüm olacak bence. Yani iki üç bölüm sonrasında Kumru'ya güle güle diyeceğiz gibime geliyor. Ben açıkçası Kumru'nun evleneceği çocuğun eğer küçükken üvey babası tarafından istismara uğradıysa Kumru, ki nedense doktor onu fark ettiyseniz taciz dedi. O yüzden kafam karıştı. Eğer istismara uğradıysa ilk gece problemiyle ilgili bir sıkıntı olacağını düşünüyorum ve bu yüzden de kayınvalidesinin onun çok üzerine gideceğini, onu çok üzeceği gibi bir hissiyata kapıldım. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bundan sonraki bölümde Kumru'nun başına geleceklerle ilgili. Şimdi arkadaşlarım, ben Kumru'nun Gerçek Hayat Hikayesi diye bir video çekmiştim. Madalyonun İçi kitabındaki hayalden esinlenildiğini sanmıştım. Oradaki hikayeyle tek benzerliği Kumru'nun güvendiği Yavuz tarafından başkalarına pazarlanmasıydı. Ama aynı hikaye değilmiş. Yani arada da böyle bir firemiz olsun. Hep yüzde yüz de doğru gidecek değiliz. Ama size bir haberim var. Şimdi ben bu kitapları kendi başıma okuyorum. Sizlerden okuyanlarla birlikte değerlendiriyoruz, yorumluyoruz, karakterleri bulmak istiyoruz. Ama bazılarınız kitapların çok pahalı olduğundan dolayı alamadığını söylüyor. Şimdi gelelim sürprizimize. Sizin için o kadar faydalı bir uygulamadan bahsedeceğim ki. Audioteka diye sesli kitap dinleme uygulaması var arkadaşlar. Yanında da görselini paylaşıyorum. Ben bir haftadır her gün en az yirmi dakika bir kitap, sesli tiyatro ya da podcast dinliyorum bu uygulamanın içerisinde. Çünkü kitap okumak en sevdiğim şey olsa da ona konsantre olup ona özel bir zaman ayırmanız gerekirken bu uygulama sayesinde istediğiniz kitapları seçiyorsunuz ki size bir müjdem var. Gülseren Budayıcıoğlu'nun üç kitabı uygulamada mevcut.
Madalyonun İçi, Günahın Üç Rengi, Meliha ile Meleğin Hikayesi ve Camdaki Kız kitapları sesli okunmuş. Size de sadece bunu kulaklığa takıp ya da açıp dinlemek kalıyor. Uygulamanın en güzel yanı ise on dört gün boyunca ücretsiz deneyebiliyorsunuz. on dört gün boyunca istediğiniz kadar kitap, podcast, sesli tiyatroları dinleyebilirsiniz. Uygulamada iki bin beş yüzden fazla içerik var. İster Türkçe kitapları olsun, tiyatrolar, podcastler olsun, istediğiniz dinleyebiliyorsunuz ve on dört gün mükemmel bir süre değil mi? Aynı zamanda aylık on dokuz doksan ücreti var deneme süresinden sonra ve taahhütü yok. Yani siz iki ay sonra ben bundan çıkacağım derseniz hiçbir yaptırım uygulanmadan programdan çıkabilirsiniz. Üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Benim uygulamadaki en çok hoşuma giden şey ise okunma hızını belirleyebiliyorsunuz. Ben çünkü yavaş okunmayı çok sevmem. Hemen atıyorum bir buçuk hıza, o hızlı hızlı gidiyor, süreden de tasarruf ediyorum. Yürüyüş yaparken özellikle çok hoşuma gitti bu. Yemek yerken, yaparken, temizlik yaparken açın oradan Gülseren Hanım'ı dinleyin, başka kitapları dinleyin. Sonra da gelin hep birlikte hikayeleri bulalım. Siz de bana biraz destek olun. Tek başıma bütün kitapları okuyup aralardaki hikayeleri buluyorum arkadaşlarım. İnanılmaz değerli yazarların, yayın evlerinin kitapları mevcut. Hemen bakın aşağıya linki bırakıyorum. İnceleyin. on dört gün boyunca deneyin. Memnun kalmazsanız da üye olmazsınız. Ben size kesinlikle fayda sağlayacak bir uygulama olduğunu söylüyorum. Özellikle yurt dışında Gülseren Hanım'ın kitaplarını arayıp da bulamayan insanlar için tadından yenmeyecek bir şey. Bu arada diğer sürprizim de aşağıya yorumlara parantez içinde sesli kitap yazan arkadaşlarımızdan üç kişiye üç aylık sınırsız abonelik hediye ediyoruz. Hep dediniz abla Instagram'dan yapıyorsun çekilişleri. Geldi işte sizin de ayağınıza ve Instagram'da yapmıyorum bunu, sadece size özel yapıyorum. Benim canım arkadaşlarım, ablalarım, kardeşlerim. Normal yorumunuzu yapın siz ama daha sonrasında parantez içinde sesli kitapta yazın lütfen. Orada sesli kitap yazanları ben özellikle çekilişe dahil edeceğim. Perşembe akşamı da kazanan üç kişiyi YouTube hikayeler bölümümde, istiyorsanız Instagram'da da duyurusunu yaparım, paylaşacağım. Benim faydalı bilgim buydu. Umarım çok memnun kalırsınız. Neyse, nerede kalmıştık? Hadi devam edelim. Piraye ve Deniz'le ilgili çok konuşmak istemiyorum ama arkadaşlar Deniz resmen kur yapıyor Piraye'nin odasında. En sonunda dedim bunlar yan odada halvete girecek. Tövbe estağfurullah, küçük kardeşlerim beni izliyor da. Yani o cilveler, o işveler bilmiyorum, bir sıkıntı. En sonunda Deniz'in eski eşi zaten mesaj attı, olaylar karışacak. Farkındaysanız artık Deniz'le Piraye'yi sadece aşk üzerinden gösteriyorlar. En ufak bir seansları yok. Bence saçmaladılar iyice.
Bu arada Aynur'la Tuna'nın dedikodu saatleri de bayılıyorum. Aynı sizle ben gibi değil mi böyle? Kız gördün mü ne olmuş ne olmuş falan diye. Aynur benim, Tuna da sizsiniz. Siz konduramıyorsunuz, ben sizi fittekliyorum <laughs> gibi. Ve son olarak da gelelim delikanlı Sadi'mize. Sadi'nin cümlelerine gerçekten gülmekten ölüyorum. Tuna bacım hanımefendi dedi ya, orada kahkaha attım. Yani bu kadar mı güzel yazılır, replikleri bu kadar mı güzel oynanır? Ben size Sadi'nin gerçek hikayesini anlattım. Onu da aşağıya ekliyorum izlemeyenler varsa hala. Kitapta nasıl geçtiğiyle ilgili çok detaylı okudum bile size. İsteyenler onu izleyebilir arkadaşlar. Sadi'nin en büyük travmasının babası olduğunu ve annesini gözlerinin önünde öldürdüğünü zaten size söylemiştim. Tüylerim yine diken diken oldu. Ben biraz ağladım, itiraf edeceğim. Yani bu kadar travmatik bir olaya, tuvaletlerde kilitlenmesine, annesinin bu kadar şiddete uğramasını görmesine rağmen bu Sadi'nin içindeki insan sevgisi, kadınlara vermiş olduğu değer işte anne çocuk ilişkisinden geliyor. Çünkü en temel ihtiyacı biz önce anneden sonra babadan alırız. Annesi ona sen benim şükür sebebimsin diyor. Sadi de annesine aynı şekilde söylüyor. Çok etkilendim, çok üzüldüm. İnşallah başına bir şey gelmez Sadi'nin ve şu panik atağı da en güzel şekilde atlatır. Çünkü az buz çekmemiş, görüyorsunuz. Dışarıdan görsek kro deriz, bilmem ne deriz ama insanların içinde nasıl ateşler, alevler yaktığını bilmiyoruz. Şimdi dünün en önemli haberlerinden biri de doktor hanımın nihayet resmi olarak ismini duyduk. Sadi'nin annesinin ismini Çiçek olmasından dolayı üç kızına da Çiçek isimlerini vermiş. Doktor hanım da ilk defa kaçıncı yirmi dördüncü bölümde ağzından duyduk. Benim adım Manolya dedi. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Kliniğin adı da Manolya. Zaten normalde de gerçek hayattaki kliniğin adı da Madalyon. Ama sanki doktor hanıma Manolya ismi de bir olmamış ya. Ne bileyim Ayşe bile daha güzel, böyle köklü bir isim ya. Manolya biraz ciks kalmış doktor hanımın ağırlığına gibi geldi bana. Neyse, en azından ismini öğrendik artık. Manolya Hanım diyeceğiz. <laughs> Bu arada Sadi'nin mezarlığa gittiğinde annesinin doğum ve ölüm tarihine baktığımda yirmi yedi yaşında cinayete kurban gittiğini gördük. Ben size bu hikayeyi anlattığımda hepinizin aklına kadın cinayetleriyle medyada çıkan isimler geldi. Emine Bulut gibi daha aklımıza gelmeyen, medyaya yansımayan neler vardır? Tekrar dikkat çekmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılında kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinden sorumlu olan bu insanların en üst düzeyde cezalandırılması ya da tedavi ettirilmesi yönünde umarım Türkiye güzel adımlar Atar. Tek dileğim bu şu an için gerçekten. Şimdi Kırmızı Oda yirmi dördüncü bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Melia'nın kızı Melek geri gelecek demiştik diziye ama geçenlerde yine birisi yorum yapmış. Abla Melek başka bir diziyle anlaştı. Dolayısıyla geri gelmeyecek T V sekize diye. Öyle olursa gerçekten çok teessüf ederim. Çünkü Melek'in hikayesini zaten çarpıttılar. Kitaptakinden farklı yaptılar. Ve sonrasında asıl esas konuya gelmeden Melek'i bir daha getirmezlerse bence olmaz. Ayıp edersiniz. En kötü Melek gelemiyorsa beni çağırın, ben oynarım oradaki rolü. Daha çok ağlayacağıma emin <laughs> olabilirsiniz. Kız kendini kırpıyordu kırpıyordu, yaş düşmüyordu ya, bana dokunsan ağlıyorum zaten. Hiç gerek yok öyle sulandırmaya. Son olarak da Camdaki Kız başrol oyuncusu Burcu Biricik'te erkek başrol oyuncusu için arayışlar sürüyordu. Erkan Petekkaya, Uras Kaygılaroğlu, Kaan Urgancıoğlu kesin değil. Çok garip iki isimden bahsediliyor. Onlar netleşmedi. Önümüzdeki hafta netleşecek. Instagram'da anlık bilgiler veriyorum. Buyurun gelin arkadaşlar. Ama var ya, bir isim duydum. Aklınızdan ucundan bile geçmeyecek. Ne alaka diyeceğiniz ve herkesin tanıdığı, hatta çoğu genç kızın da sevdiği bir isim. Çok alakasız olur o olursa, gerçekten hayret içindeyim. Ve eğer daha erkek oyuncuya karar verilmezse önümüzdeki hafta boyunca da dizi ertelenebilir bence. Yani nasıl yetişecek bu çekimler? Mart sonuna istiyorlar televizyonda, Kanal D'de. Bilmiyorum artık nasıl olacak. Güncel bilgileri ileteceğim ben size önümüzdeki haftalarda. Bu arada Camdaki Kız'da Nalan'ın ilk eşi olan Suat'ı da Tuğrul Tülek oynayacakmış. Bu bilgiyi de ilk ben verdim dün Instagram'dan. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana çok gelen soruda Doğduğun Ev Kaderindir değil miydi Camdaki Kız kitabı? Dediğim gibi arkadaşlar, Doğduğun Ev Kaderindir sadece otuz sayfalık bir hikaye. Asıl hikaye Nalan ve Hayri'nin hikayesi. Kitaba da ismini veren Camdaki Kız o hikayeden geliyor. Benim size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar canım arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Analizlerimizi yaptık. Güzel sürprizimizi de yaptık. Audioteka uygulamasını indirdikten sonra bana gerçekten neleri dinlediğinizi söyleyeyim. Beraber aynı şekilde ilerleyelim. Yorumlaşırız da belki. Belli mi olur? Özellikle madalyonun içiyle başlayabilirsiniz. Orada çok hikaye var. <laughs> Gerçi onu anlattım ben size de. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Sizi aşırı çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.